Evet, şimdiki konuğum operatör doktor Uğur Harputluoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi ettiniz, geldiniz.
Çok mersi.
Bize burun estetiği konusunda neler söyleyeceksiniz? Şöyle bizim anlayabileceğimiz şekilde, hani çok tıbbi terimlerle değil de rinoplastiği sizden dinleyelim.
Tabii. Öncelikle nazik davetiniz için çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Güzel yayınlar diliyorum bundan sonra da.
Çok teşekkürler.
Burun estetiği veya işte diğer adıyla rinoplasti, burnun yapısal veya daha sonradan oluşan şekil bozukluklarının düzeltilmesine yönelik yapılan cerrahi işlemin adı.
Evet.
Bazen bu burun estetiğiyle beraber biz burun içinde kıkırdak eğrilikleri ya da burun eti problemlerine müdahale ediyoruz.
Onları da düzeltiyoruz.
O zaman tabii ameliyat septorinoplasti olarak adlandırılıyor.
Tabii. Belli bir yaş şeyi var mı? Haddi hani çünkü gelişim çağında hani belki çok küçük yaşlarda yapmıyor olabilirsiniz diye soruyorum.
Yani şimdi kıkırdak ve kemiğin bir gelişimi var. Genel olarak bu 17 yaştan itibaren yapılan bir ameliyat. Üst sınır olarak da anestezinin izin verdiği, el verdiği her yaşta yapılabilir.
17 yaşından itibaren. Ama tabii herhangi bir kaza, bir şey olursa da herhalde küçük yaşlarda da yapılabilir herhalde.
Yapılabilir. Ama hani genel planlı ameliyatlarımız o kıkırdak ve kemiğin gelişiminin tamamlanmasını bekliyoruz.
Evet.
O da 17 ve üstü.
Ameliyat sürecine nasıl hazırlanıyor hasta karar verildikten sonra?
Şöyle, şimdi zaten biliyorsunuz sosyal medyanın bu yaygınlaşmasıyla insanlar artık her şeyi izliyorlar, hakimler.
Hı hı, tabii.
Zaten bize geldiklerinde %70 oranında bu işi kafalarında çözmüş oluyorlar. Ondan sonraki safha kime ameliyat olacağı veya nerede ameliyat olacağı, bunun seçimi. Biz hastalarımıza bununla ilgili destek oluyoruz. Onlarla zaman ayırıp sohbet ediyoruz. Beklentilerini değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Niçin bu ameliyatı istediklerini soruyoruz. Onun beklentileriyle bizim onlara yapabileceklerimiz örtüşüyor mu?
Bunları konuşuyoruz. Bir takım simülasyonlar yapıp onların beyinlerini tartıyoruz.
Hı hı.
Burada burun estetiği hastasına zaman ayırmak gerekiyor.
Tabii.
İyi dinlemek gerekiyor ki daha sonra bir hayal kırıklığı yaşanmasın.
Hı hı. Evet. Hani şunun gibi burnum olsun, bunun gibi <laughs> hani o tür şeyler de geliyordur size mutlaka,
Modellerle.
Modelle değil mi?
Evet, evet,
değil mi?
Doğru.
evet.
Bana şuna benzetebilirim.
Ha, evet.
Şimdi ben aslında şöyle olaya bakıyorum. Hastalarıma bunu söylüyorum. Başkasında sizin beğendiğiniz, özendiğiniz bir burun sizde aynı şekilde durmayabilir. Çünkü güzellik algısını yaratan bir bütün.
Tabii.
Kişinin aslında bakışları, karakteri, çene yapısı, alın yapısı, yani güzellik bir bütün.
Kemik yapısı değil mi? Tabii.
O yüzden hastanın kendi yüzü için de bunu değerlendirmek gerekiyor.
Tabii.
Yoksa ben şunun burnunu alın bana yapın şeklinde düşünmek olmaz.
Olmaz, değil mi?
Evet.
Tabii, mümkün değil.
Tiyatro tarihinde en önemli şey burun tiradı biliyorsun. Cyrano de Bergerac. Burnu çok şey olan, iri olan bir şövalye hep makyajla oynanmıştır.
Hı hı. Tabii.
Bizde de
Doğru.
Tabii, kocaman burun değil mi?
Nur içinde yatsın Müjap Ofluoğlu oynamıştı takma burnuyla filan filan. Onun meşhur bir burun tiradı vardır.
Hı.
Şövalyelerden biri burnuna laf eder. Der ki mesela yüzünüzde ne kadar kaba duruyor, bunun gibi bir şey. O da der ki bu kadarı az delikanlı, halbuki neler neler bulunmaz söylenecek deyip çeşitli örnekler verir.
Hı.
Der ki mesela şefkatli işte şeye, reklamcıya ne mükemmel bir tabela. Müşfik yapın ona küçük bir şemsiye, güneşten rengi solmasın diye böyle bir yığın, benim konservatuvara girdiğim tirattı. Şimdi ezberimde değil ama önemli olan anlatır anlatır anlatır.
Ha.
Der ki mesela bir de kanarsa Kızıldeniz ne bela. Bunun gibi böyle alt alta sıralar
Ya, evet.
Ne güzel, ne güzel.
sıralar. Sonra ama finalinde de der ki böyle berbat edip de yüzünü sahibinin şimdi de utancından kızarıyor bak hain.
Hı.
Öyle bir tane insanın burnu kızarır ya.
Ay.
O bir simge mesela.
Ya.
Burun meselesi çok karakteristik bir şey yüzde.
Tabii.
Çok ön planda olan bir organ.
Çok değiştiren bir şey.
Çok ön planda bir organ.
Tabii.
Diğer estetiklerinden en önemli farkı direkt baktığınız zaman gördüğünüz ve yoruma açık bir organ.
Hı hı.
Herkes bir bununla ilgili fikrini söylüyor, yorum yapıyor.
Evet. Ama şimdi işte herkes de aynı olmaya başladı. O da biraz rahatsız edici değil mi? Herkesin burnu. Hani eskiden böyle bir özelliğimiz vardı yani.
O aynı doktora yaptırmaktan mı acaba?
<laughs>
Aynı doktora. Aa bu şunun burnu kesin falan.
Hani burnu güzel denirdi, dişi güzel denirdi. Şimdi artık herkesin burnu aynı.
Aslında ben olaya şöyle bakıyorum. Baktığınız zaman güzel burun yüzüyle uyumlu kişinin ve baktığınız zaman gözlerini göreceğiniz, yani konuşurken benim sizin gözlerinizi görmem lazım, burnunuzu değil.
Çok doğru bir bakış.
Yani öyle bir bütünleşmesi lazım ki o yüzde, o burnun.
Evet.
Baktığınız zaman gözün takılmaması lazım buruna.
İşte bu doğal olmuş.
Bu düzgün de olsa,
Olmuş.
Evet.
Evet, evet,
yani düz bir burun olsa da kemikli de olsa fark etmiyor.
Olsun. Tabii ki.
evet.
Değil mi?
Görmemem lazım demeniz de enteresan bakış açısı tabii.
Evet, evet. Gözleri, yüzü,
Bakışlarla
Bilmiyor.
ifadeyi görmek lazım.
bütünleşince tabii.
Evet. Peki ben bir şey sorabilir miyim? Aynı zamanda bu burun estetiğinin belli bir yaştan sonra burnun yapısı itibariyle nefes almayı güçleştirdiği için yapılması da söz konusu mu? Ben öyle bir şey duymuştum. Yani ip askıyla ya da şeyle burnun daha iyi nefes alabilmesi için.
Şimdi zaten
Yani sadece genç yaşta hani ameliyatın dışında bir şey soruyorum.
Hı.
biz zaten Türk halkı olarak burundaki deviyasyona yatkın ya da şekil bozukluğuna yatkın bir milletiz.
Evet.
Bu hastalarımızın bize geldiği zaman biz detaylı kamerayla burun içi muayenelerini de yapıyoruz. Ve önemli bir kısmında burun içinde o biraz önce bahsettiğim kıkırdak eğrilikleri, konka problemleri de oluyor. Biz zaten aynı seansta, aynı ameliyatta bu problemleri de düzeltiyoruz.
Hı. Yani yaş ilerledikçe bunu almak.
Sonuçta burun görsel olduğu kadar fonksiyonel de bir organ.
Tabii.
Tabii.
Tabii, tabii,
Yani
Nefes
tabii.
şimdi
Tabii
alıyoruz ya, nefes
biz şimdi
ve yani evet.
yani, değil mi?
estetiği konuşuyoruz ama
Tabii.
Tabii.
aslında fonksiyonel bir organ.
Tabii.
İyi nefes alamadıktan sonra çok iyi bir burun olmuş neye yarar?
Bir de yaş ilerledikçe burun büyür derler.
İşte bunu için sormuştum.
O niye o?
Büyümeden ziyade <laughs>
Kulaklar ve burun büyüyor.
Kulak, kulak.
Bence yaş ilerledikçe burun büyüklüğü başka psikolojik. <laughs>
Ay. <laughs> Bir gerçeklik payı var.
aslında büyümeden ziyade biraz doku kendini salıyor. Yaşımız ilerleyince oradaki bağ dokuları biraz gevşediği için burun biraz düşmeye, uzamaya başlıyor.
Değil mi?
Tabii.
İşte bunu biraz önce sormuştum. Onun için yine bir hem nefes almayı güçleştirici bir şey sanıyorum ilerleyen yaşlarda.
Evet. Evet.
Yani estetik olarak bakmamak lazım sadece.
Kesinlikle.
Bazen de sağlığın getirmiş
Tabii ki.
Kesinlikle.
olduğu bir estetiğe ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Bu
Kesinlikle.
Peki ağrılı bir ameliyat mı?
tabii illa
Değil ama hep böyle bir korku vardır. Hani eskiden beri çok
Hep bir korku vardı.
ameliyatta ağrımaz tabii.
ağrıma, işte kulaktan,
Sonra ne oluyor onu soruyorum. <laughs>
Ha, sonrasında
şöyle kulaktan dolma. Yani insan kendini ağrıyacak diye şartlarsa ağrı olmasa bile ağrımış gibi hisseder.
Tabii.
O şekilde korkar. Şimdi yeni artık tamponlar çok rahat.
tamponlar falan galiba.
Hatta biz bir kısmında tampon bile kullanmıyoruz. Kullandığımız tamponlar da yaprak gibi silikon tamponlar. Biz bunları içeride 2-3 gün tutuyoruz. Sonra alıyoruz. Hatta zaman zaman biz bunları paylaşıyoruz da hastalarımızla. Çok rahat konuşarak çıkartıyoruz bu tamponları. O tabii eskiden büyük gazlı bezler buruna tıkalır.
Ha, hep öyle duyarız hani, çok zor çıkarmış falan.
Hep bunların korkusu aslında. Evet.
Evet. Peki bu ameliyattan korkanlara dolgu, burun dolgusunu önerir misiniz?
Olabilir ama öncelikli olarak bir hekimin değerlendirmesi şart. Her burun dolguya uygun olmayabilir.
Mutlaka, değil mi?
Sonuçta dolgu dediğimiz şey geçici, hyaluronik asit tarzı bir takım dolgu malzemelerini buruna eklediğimiz bir işlem. Anestezi gerektirmiyor. Cerrahiye göre daha ekonomik ama kalıcı değil.
Kısa bir işlem, yaklaşık.
Kalıcı değil derken?
Şimdi ameliyat kalıcı, nihai çözüm ama dolgu geçici.
Tabii. Diğeri?
Bir süre sonra eriyor.
Mesela?
Bu dolgunun tipine göre değişiyor.
Anladım.
Ama aslında estetik yaptırmak için isteyenler için de önceden bir dolgu yaptırıp bende nasıl duruyor görmek de çok başarılı bir şey
Olabilir. Olabilir
Evet.
olabilir yani, değil mi?
ama şöyle kişi olabilir ama kişi yakın zamanda burun estetiği düşünüyorsa önermem.
Olabilir mi yani, bilmiyorum. Ha, yok öyle değil tabii.
Çünkü o dolguyu bir daha eritmekle uğraşıyoruz.
Ha tabii anladım.
Evet. Peki iyileşme süresi nedir? Ameliyattan sonra normale dönüş.
Bir akşam hastanede ben hastalarımı yatırıyorum.
Hı hı.
Hasta ertesi gün normal sosyal hayatına dönebiliyor, işte işlerini yapabiliyor. Bir 6-7 gün sonra da o burnun üzerindeki alçı çıktıktan sonra hastamız tamamen sosyal hayatına dönüş yapıyor.
Dönebiliyor.
Ama hani burnun işte ilk aylar ödemi, bir miktar şişliği oluyor.
Evet.
Bunları zaten anlatıyoruz biz hastalarımıza.
Cilt yapısıyla da ilgisi var değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu bazılarında morarmalar görüyoruz çünkü yani göz altları morarıyor bilmem ne, ama bunlar sanırım sizin vermiş olduğunuz sonraki işte buz kompresler, şunu, onları doğru uygulamadığı için de mi olur bunlar?
Hem o, şimdi şöyle cilt yapısı işte o bahsettiğiniz hem morluğu hem şişliği etkileyen bir faktör. Ama bir taraftan da cerrahi sonuçları etkiliyor. Mesela kalın, yağlı bir deride alacağımız
Hı.
Hı.
Evet, bunlar hepsi.
sonuçla daha ince bir deride alacağımız sonuç aynı değil.
Ciltle de alakalı.
Evet, anladım.
Burada uygulanan teknik, hekimin tecrübesi hepsi o süreci belirliyor.
Bir de piezo burun estetiği diye bir şey varmış.
Evet.
O nedir? <laughs> Onu ben hiç duymamıştım ilk defa.
Şimdi <laughs> son yıllarda çok popüler.
Piezo.
Herkes evet piezo.
Öyle. Hı hı.
Piyazo, öyle mi?
Piezo, evet.
Piezo burun estetiği.
Piezo ismi de
Nasıl, o ne farkı var?
Biz olsa İtalyan müzisyen zannederiz.
Rinoplastiden ne farkı var?
ultrasonik burun estetiği dediğimiz bir yöntem bu. Bir tür cihaz, dolma kalem gibi bir ucu var.
Hı.
Bu ucu burun içine giriyor. Sadece kemik dokuda çalışıyor. Kemik dokuya has bir frekansta ultrasonik ses dalgasıyla kemiği şekillendiriyoruz. Yani bir heykeltıraşın kemiği yontması gibi
Aa, anladım.
Hmm.
Hmm.
daha tabii
İlk defa duyuyorum valla.
Evet.
Çok iyi.
daha kontrollü. O siz şimdi normal klasik işte çekiç, törpü onları bilirsiniz.
Hmm.
Bunlar travmatik yöntemler.
Tabii.
Buruna bir travma yaratıyor. Piezo daha kontrollü kesitler yapıyor.
Evet.
İyileşme süreci kesinlikle iyileşme süreci daha hızlı.
Her buruna yapılabilen bir şey mi o? Ha.
Şu an görüntülerde de veriliyor.
Evet, evet.
Evet.
Evet, buradaki o kesitleri görebiliyoruz zaten. Hem iyileşme süreci daha kısa.
Ya.
Bir de sadece kemikte çalıştığı için yumuşak dokuda duruyor. Yumuşak dokuya zarar vermiyor.
Hmm.
Evet.
Kas, sinir bunlar
İyileşme süreci o yüzden daha...
Hı hı.
kesinlikle.
Tak.
O morluk, işte sosyal...
Ve kalıcı tabii. Kemikte çalıştığınız için.
Tabii bu bir yöntem.
Tabii.
Evet, kemiği kestiğimiz bir yöntem aslında.
Evet.
Ama bu da ameliyat gibi bir şey. Ameliyat daha doğrusu.
Evet, ameliyatın bir kullandığımız bir enstrüman.
Enstrüman, evet.
Bu da şey mi?
Bunda da bayıltarak yani aha,
Anestezi.
Tabii, tabii.
Ha,
şimdi aynı şey.
Tabii, tabii, tabii.
aynı şeyi soruyor. Gene genel anesteziyle yapılıyor.
Genel anestezi altında daha kontrollü, sosyal hayata dönüş daha hızlı.
Hı hı.
Ha, anladım.
İyiymiş vallahi. Aslında benim dikkatimi çeken bir şey var. Mantık da değişiyor. Eskiden mesela burun estetiği yaptırmak filan küçük çevrede kapalı tutulan, fazla açıklanmayan bir şeydi. Ondan sonra fark edildiği zaman da yok canım ben sadece deviyasyon filan filan.
Tabii. Hala var onlar, hala var da <laughs> saklayanlar.
Ha. Ama benim çok dikkatimi çekiyor. Benim çok dikkatimi çekiyor. Son derece toplu taşıma vasıtası kullanıyorum ben.
Hı.
Metro, metrobüs filan. Mesela olmuş burasında alçısıyla gayet rahat güneş gözlüklerini takmış biniyor. Artık insanlar bunun bir gereklilik olduğuna inanıyor. Bir kompleks yapma
Ne güzel.
Evet, evet, evet.
durumundan doğduğuna değil.
Evet, evet.
Bu sizin mesleğiniz için en önemli hareket noktası.
Şimdi ben öyle sonuçlar görüyorum ki bana geliyor genç kızlar, genç çocuklar mutsuz.
İşte ha.
Hocam diyor, burnumla diyor fotoğraf çektirmekten çekiniyorum.
Değil mi?
Sağ taraftan poz veremiyorum. Şimdi bu kişi ameliyat sonrası gözündeki mutluluğu görünce ah diyorsun, ben bu insanın hayatına bir parça dokundum.
Çok doğru.
Ne kadar güzel.
Ne güzel.
Yani bu
Doğru. Çok çok
Çok kıymetli bir şey
hani
Değil mi?
o.
Ne güzel.
kıymetli. Çok doğru, çok doğru.
evet.
Kendini öyle iyi hissediyorsa tabii ki yaptırsın.
Gayet tabii. Gayet tabii.
Yani ne güzel.
Ben estetiğe hiç karşı değilim gerçekten.
Tabii.
Ya bakım adına estetik.
Bir tek şu var, şimdi artık çok küçük yaşlara indi. Hani tamam burunda falan bir problem varsa olabilir ama hani bu dolgular, botokslar 20 yaşında başlamak, yani bilmiyorum hani 40 yaşına gelince ne yapacaklar?
Ha. Ya kalmayacak, yer kalmayacak bu sefer.
<laughs> Hani nerelerini yaptıracaklar? Ya evet, biraz erken başlanmasına ben biraz üzülüyorum yani.
İşte buradaki o balans hekim hasta görüşmesi. Biz orada hekim olarak neyin gerekli, neyin gereksiz olduğunu zaten hastamızla konuşurken anlatıyoruz. O da biraz balans faktörü hekim.
Evet.
Evet.
Herkes sizin gibi güzel doğmuyor efendim.
Ay efendim.
<laughs> Yani öyle herkes şanslı değil o kadar.
<laughs> Ay teşekkür ederim de.
Ya biz aynada geçirdiğimiz süreyle sizinki aynı değil.
Ne bileyim gençler hep güzel yani en çok erken yaşta başlıyorlar gibi geliyor bana.
Ne yapsınlar?
Yoksa ben de karşı değilim tabii ki.
<laughs> Tabii doğru.
Herkes nasıl mutluysa öyle yaşasın. Benim hayat
Aynen, aynen.
Gelinen nokta
Ha,
felsefem bu
önemli olan o.
mimiklerini kaybetmediği müddetçe ben öyle söylüyorum.
zaten. Hah, aynen.
Yani yüzüne bakıyorsunuz ne dediği anlaşılmıyor. Yani insanın, ha biz de bir de mimikle çalıştığımız için hayatımızı, hani tamam ufak tefek dokunuşları var olmalı ama onun dışında öyle bazen bakıyorum şaşırdı mı, sevindi mi, şimdi mi ağlayacak belli değil yani.
Evet. Tabii ki. Hele bir yaştan.
Dudak yapısı maske gibi duruyor
Maske.
Evet.
böyle.
Evet.
Hani yüzünden anlayamıyorsunuz yani. O enteresan.
O çok fena.
Hayvanlara yapılanlar var ya mesela hani kuyruğunu falan böyle güzel olsun diye kesiyor.
<laughs>
Ben çok çıldırıyorum. Kulağını kes. Arkadaş onlar onun karşı hayvana duygusunu göstermesi gereken şeyler.
Tabii.
Kaş göz de bizim için öyle, burun da öyle yani.
Aynen.
Hani o yüzden haklısın yani.
Mimikler çok önemli özellikle biz.
Çok bozmadığı müddetçe.
Evet. Ben üçünüze de çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Tekrar hayırlı olsun, uğurlu olsun, güzel olsun.
Beni çok mutlu ettiniz. Hayırlı olsun inşallah. Ben uğurlu geleceğinize inanıyorum hepinizin.
İnşallah.
Uzun ömürlü olsun. Önemli
Uzun ömürlü olsun.
İnşallah, İnşallah.
olan o.
Ama arada bir çağırın gelelim ya.
Evet, evet. Bence de.
<laughs>
Ekipte. Sık sık bekliyorum.
Bizim tiyatrodan sade bizi değil.
Tabii ki zaten alacağım.
Zaten müthiş bir şeyi var, portföyü var Aydan'ın bu konuda.
Evet.
Yok tabii.
Yani
Oo, hiç konuksuz kaldım.
Tabii tabii.
aynen çok az kişiye nasip
Tabii tabii.
Hadi yarın bendesin derim,
olur.
Tabii.
Ekip de
Aynen.
hemen gelirler.
çok keyifli yani.
Benim için de çok keyifli bir sohbet oldu.
Biz de
Çok,
Eksik
sizinle tanıştığımızda
aynen.
olmayın.
çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Biraz sonra Ahmet Kıran, iş insanı, öğretim görevlisi bizlerle birlikte olacak. Şimdi yine reklam.